Evet sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Size söylemek istediğim bir şey var. Bağışıklığınızla alakalı olarak. Eğer bağışıklığınızı yükseltmek istiyorsanız mutlaka gümüş suyu ve altın suyu kullanın. Bağışıklığımız bizim için her şeyimiz. Mideniz sizin ikinci beyniniz. Öncelikle midenize çok çok dikkat edin. Ne yapacaksınız? Midenizi çok doldurmayacaksınız. Aşırı yemeyeceksiniz. Bol bol su tüketeceksiniz. Çünkü midemiz rahatsızlandığı zaman bütün sistem, bütün bağışıklık sistemi çökmeye başlıyor. Midemiz çok önemli. Bütün sistemi etkiliyor çünkü. Evet, midemizin dışında sinir ve stres seviyesi önemli. Eğer stresiniz artarsa bağışıklığınız yine bundan olumsuz etkilenir, bağışıklığınız yine çöker. Tabii gümüş suyu buna çok iyi geliyor. Mide rahatsızlıklarına, ülsere, reflüye, bu tarz rahatsızlıklara çok iyi geliyor. Ben bu tarz bütüncül tıp dediğimiz ürünleri kullanıyorum. Bütüncül tıbba hizmet eden ürünleri kullanıyorum açıkçası. Onun dışında doğal ürünler tüketmeye çalışıyorum. Evet, bağışıklığımızı yükseltmek için ya da grip olduğumuzda ne yapabiliriz? Örneğin bir kere elma sirkesi kullanalım. Doğal, organik %100 bir elma sirkesi aldığınız zaman burun akıntınızı tamamen bir kere kesecektir. Zencefil yapın. Zencefil limon bağışıklığınızı çok yükseltecek. Evet, karnımızı tıka basa doldurmuyoruz. Çok fazla yemek yemiyoruz. Eskiden büyüklerimiz bize çok fazla 3 öğün yemek yersen bağışıklığın yükselir, hasta olmazsın. Çok sıkı sıkı ye derlerdi. Böyle öğrettiler bize. Ama işin gerçeği tabii ki bu değil sevgili arkadaşlar. Midemiz ne kadar rahat olursa o kadar bağışıklık sistemimiz de yükseliyor. Alabileceği kadar, kapasitesi kadar midemizi dolduruyoruz. Çok fazla tüketmiyoruz. Fazla besinlerimizi sağlıklı almaya özen göstermemiz lazım. Doğal ve organik gıdalar tüketmek önemli. Tamamen vegan beslenmek de doğru değil. Tamamen et ürünleri, etçil beslenmek de iyi değil. Biri gut hastalığına neden oluyor. Diğeri de yine bağışıklığın düşmesine sebep oluyor. İkisi de değil. Her şey dengede olacak. Her şey dengede olduğunda, dengeli beslendiğinizde, bol su tükettiğinizde, pek bir de alkolden ve sigaradan uzak durduğunuz vakit bağışıklığınızın yüksek olduğunu fark edeceksiniz. Başka neler yapmalısınız? Meditasyon yapın.
Yoga yapın. Bol bol yürüyüş yapın. Yürüyüş, ben her seferinde söylüyorum, yürüyüş çok faydalıdır. Enerji bedeni dengeler. Evet. Aklıma şimdilik gelenler bunlar ama her şey bilinçaltıyla alakalı, onu belirtmek lazım. Önce ruh hastalanıyor. Ruhumuz hastalandığında bedenimiz rahatsızlanmaya başlıyor. Onun için her şeyin bilinçaltımızdan kaynaklandığını bilelim. Bir şeye canınız sıkıldığında bağışıklığınız düşer, emin olun. Bir konuyu çözmeye çalıştığınızda bile bağışıklık seviyeniz düşer. Kafaya bir şeyi taktığınızda, bir şeyi çözmeye çalıştığınızda gene bağışıklığınız etkileniyor. O kadar sistem birbiriyle alakalı ki tüm bedenimle, enerji bedenimle, beynim hepsi birbiriyle alakalı. Zihin, beden, ruh hepsi bu üç sistem birlikte çalışıyor. Üçünü birlikte kombin bir şekilde beslemek durumundayım ve iyi bakmak durumundayım. Evet sevgili dostlar, kendinize çok çok iyi bakınız. Her şeyin bağışıklık olduğunu biliniz. Aşırı ilaç kullanımından, ilaç tüketiminden çok faydalanmayın açıkçası. Her şey doğada, her şey doğada mevcut. Ben 15 yıldır neredeyse hiç ilaç kullanmıyorum. Gayet de sağlıklıyım. Şükrediyorum. Her şey doğada var. Onun için bol bol ceviz yiyin, beyninize iyi gelir. Evet, şimdi ceviz de aklıma geldi, onu da söyleyeyim. Evet, sincap gibi ceviz tüketin. Ceviz çok sağlıklıdır, çok faydalıdır. Yani ekmek tüketimi yerine aklıma gelmişken bunu da belirteyim. Ekmek yerine ceviz yiyin. Tereyağına cevizi sürdüp öyle de yiyebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Omega 3'tür ceviz. Sağlıklı gıdalar tüketin. Sağlıklı şeyler yapın. Bedeninizin kıymetini, değerini lütfen bilin. Bu beden bize bahşedilmiş en değerli armağan çünkü.